O filmlerde daha da rahatsız eden kısım şu.
İlerliyorlar.
Yani zengin erkek, fakir kız her zaman talebi olan bir film şekli ama orada gençler için tehlikeli kısmı şu. Fakir kız bir de hem güzel hem de çok aptal gösteriliyor. Yani böyle, ağzı açık böyle, değil mi?
Hmm.
Yani sanki şu gösteriliyor.
Evet.
Akıllı, zeki, sorgulayan, eleştiren, bunlar aradaki neden sonuç ilişkilerini bulan, anlayan kadın tehlikeli, değil mi? Zaten böyle terimler de var.
Evet.
Yani kadınlar şeytandır. Bu benim projede de öyle çıktı. Kadına yönelik tutumda. Yani kadınlarla ilgili kadınlar cadıdır, hani şeytandır, kafası çalışan kadından uzak dur. Ve kadın danışanlarımda da mesela diyorum ki neden bu noktada o kadar pasif kaldın? Eski anılarına baktığımızda şunlar çıkıyor. EMDR'de eski anılarına baktığımızda çok göz açık olma, erkekler beğenmez, erkekler kendilerinden daha fazla okumuş kadını istemez falan filan. Yani kadınları çok pasifize eden deyimlerimiz var, kültürümüz var ve diziler de bunu daha da böyle parlatıyor. Oradaki kadın figürlerine bakın böyle, değil mi?
Evet.
Saflık ama bir anlamda da tırnak içinde aptallıkla böyle bakan, hayranlık duyan, kendi yapamadığı için ona hizmet edilen, erkeğin de egosunu güçlendiren o rol modelleri de tabii ki de çok fazla gençlerimizi olumsuz etkiliyor.
Niye?